Ya bir yetişmiş adam yok mu? Bu ülke ne çektiyse okumuş yani cahillerinden çekmiştir. Profesör ünvanı. Yani bugün gidersin üniversitenin önlerine ya doktora tezi yazılır diye muameleciler vardır arkadaşlar. Satılık tezler verilir. Yeter ki sen profesör olmak iste. Daha ne istiyorsan yani fahri olarak kendi nasıl bir sıfat bulmak istiyorsan inan burada ülkede parayla bunu yerine koyabilir, satın alabilirsin ki sahte diploma bile <laughs> ve sahte diplomanın bakın arkadaşlar sahte diploma bulundu. Adam ne istifa edecek açık yürekliliğe sahip ne de onu bu ahlaki çarpıntı içinde yere serecek bir ahlaki düzen ne de bir kanun var. Adam hala şu an 2019 yılında özel sektör yani vakıf bankası olan bir vakıf şu an kamu bankası ve kamu bankası arkadaş yani eskiden kamuda şöyle bir doktrin vardı. Yani 12 yıl bilfiil o işte çalışmış ve ilgili okulun bölümünden mezun olman gerekirdi. Şu an biliyorsunuz AK Parti hükümeti bunu kaldırdı. Yanlış hatırlamıyorsam evet 2009'du galiba tabii. İlk önce Milli İstihbarat Teşkilatı'nda oldu bu işler. Yani adam gitti yurt dışında tez yazdı, geldi. 12 yıl çalışmadı. Pıt dedi başına koyabildiler. Çünkü bundan önce bunu yapamıyorlardı. Bilfiil bu görevde 12 yıl çalışma zorunluluğu vardı. Şu an bakıyorsun sahte diplomalar ayyuka çıkmış. Yani halkımızın elinden gelen hiçbir şey yok. Daha doğrusu evde oturup çekirdek çitliyoruz. Yani neden örgütlenmiyoruz? Ya Amerika'ya bakıyorsun. Ermeniler bir lobi yapmış arkadaşlar. Yani kendi kendilerine bir takım işlere soyunabiliyorlar. Lobi faaliyetleri, konsül yapabiliyor. Konsül diyorlar yani guild'den daha çok bir konsül yani devleti manipüle edebilecek bir düzeye kadar teşkilatlanmaları, yapılanmaları ve Amerikan hükümeti buna karşı koyamıyor. Daha doğrusu koymak istemiyor çünkü bu onların örgütlenme, topluluk kurma hakları var. Anayasal düzlemde bunlara tanınmış bir hak. Bunları sonuna kadar sömürüp kullanıyorlar. Ama bizim ülkemizde, biz kendi ülkemizde bunu kullanamadığımız gibi kendi ülkemizde mülteci konumuna gelmiş durumdayız.